Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Çünkü hayatta her şey gerçekten hakkaniyetle yapılmalı diye düşünüyorum. Evet, sunamadığım birçok şey var ama sunduğum şeyleri de biraz daha görmeni istiyorum. Kabul etmeni istiyorum. Yani hayatla olan, benimle olan şu mücadeleni diyor biraz daha esnetebilirsin, yumuşatabilirsin diyor. Olacak, olacak, olmalı, olmalı diye dikine gidiyorsun sen de diyor. Yani bana bu konuda olanak tanımıyorsun diyor. Sordum onu da. Böyle olursam ne değişir? Belki diyor söz nişan olur ama sen kabul etmezsin diyor. Siz de şunu fark ettim. Siz bunu asla kabul etmeyeceğinizi ve somut adım gelmeden, doğru adımlar gelmeden, ciddi adımlar gelmeden, sevildiğinize inanmadan asla adım atmayacağınızı bildiği için bunu hayal bile edemedi. O tıkır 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 işliyor. Ona olan inancını kaybetmiş o. İlla o somut adımla gelecek. Merak etmeyin.